Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Bugün 26 Nisan 2020. Fındık bahçemizde 4-5 yıldan beri kimyasal hiçbir ürün kullanmamıştık, gübre vesaire. İhtiyar olan, yaşlı olan fındık dallarını da çıkarttık aradan. Bu yıl ilk defa bir uygulama yapıyoruz. Daha önce de bir video çekmiştim. Uygulamamız organik sıvı yarasa gübresi turkuaz. Bu da yine turkuaz organik bitkisel odun sirkesi diyebiliriz. Şöyle zararlı haşerelere karşı küf vesaire, kuş kurusu gibi. Daha doğrusu bütün bitkilere beslemeye yarıyor. Toprakta yetişen her şeye faydalıdır. Bunu 2 litreyi 200 litre suyla karıştırıyoruz. Pulverizatöre koyuyoruz. Bunların üçünü bir arada. 1 litre odun sirkesi, 2 litre turkuvaz organik yarasa gübresi. Bunları yapraktan uyguluyoruz. Yaprak açmadan önce Mart ayında yalnızca şu odun sirkesini kullandım. Dalları bununla beraber komple yıkadık. Haşere zararlı börtü böceklere karşı. Şimdi bunları yapraktan uyguluyoruz. Normalde bunu iki sefer atmak gerekir aslında. Bir Mart'ın sonlarına doğru yapraklar yeni açarken Nisan'ın başlarında, bir de Mayıs'ın sonunda atmamız lazım ama ben o kadar zamanım olmadığı için kendi oto servis iş yerim var. Bahçeye o kadar zaman ayıramıyoruz ama bu sene bahçemin üzerine biraz düşüyorum. Dur bakalım. Bir de bunu çok merak ettim. Bütün sebze, meyve çeşitlerini kullananlara bakıyorum, takip ediyorum. Videolarını izliyorum. Erik, kiraz, fındık, sebzegillerden salatalık, domates, biber, patlıcan vesaire, kayısı, şeftali, zerdali, aklınıza ne geliyorsa. Kullananlar oldukça memnun, aşırı derecede memnunlar. Hayırlısı inşallah. Biz de bu yıl bir deniyoruz ilk defa.
Temmuz aylarında yaprak durumundan anlaşılacak zaten olay. Ben yerin 6 dönüm bir yerine atıyorum. Diğer yerlere atmıyorum. 6 dönüm üzerinde uyguluyorum. 6 dönümün hemen kıyısı köşesi sınır, aynı bahçe içerisinde 6 dönüm atıyorum. Yapraklardan Temmuz ayında anlaşılacak. Yapraklarda sararma, dökülme, küf vesaire var mı? Oradan iş ortaya çıkacak zaten, anlaşılacak. Hayırlısı bakalım. Şimdi birazdan uygulamaya geçeceğim. Uygulamada da tekrar videoya devam ederiz inşallah. Bunların karışması gerekir. Bu arada suyumuz doluyor fazla. Dolmadan motoru çalıştırıp karıştırıcı ile beraber devrettirmesi lazım. Şimdilik hoşça kalın. Teşekkürler.